Herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Ahmet Demir. Bu videomda size 3 aylık Amerika maceramda Work and Travel'da ne kadar kazandım, başıma neler geldi, ne gibi tecrübelerim oldu, size bunlardan bahsedeceğim. Şimdi hiç videoyu kesmeyeceğim arkadaşlar. Olduğu gibi yükleyeceğim. Paychecklerim burada. Şimdi bunlar paycheck. İşinizde şöyle bir seçeneğiniz oluyor. Ya size paycheck olarak ödüyorlar. Böyle mesela şu an şu elimdeki bir çek, göstermeyeyim önünü. Bunu alıyorsunuz, bankaya gidiyorsunuz. Ya direkt cash olarak alıyorsunuz ya da banka hesabınıza yatırabiliyorsunuz. Ya da direct deposit dedikleri bir şey var. Direkt hesabınıza yatırıyorlar sistemde. Ben ilk işimde son iki paycheck'e kadar normal aldım. Ve ikinci işimde ve şu anki üçüncü işimde paycheck alıyorum. Onun dışında ilk işimden bildiğiniz gibi, daha gerçi bilmiyorsunuz. İlk bunu yükleyeceğim. Ondan sonra Work and Travel videolarını yükleyeceğim. Arkadaşlar, şöyle oldu. Ben ilk işimden ayrılmak zorunda kaldım. Anlatırım detayları. Hani hiç evdeki hesap çarşıya uymadı. O yüzden hemen başlayayım. Şimdi benim hemen şöyle ufak bir düzenleme yapacağım. Hostel. Bakın, birinci işim şuraya koyayım. Hostel. Birinci işim. Hostel. Arkadaşlar, ben birinci işimde bir otele housekeeper olarak geldim. Neden housekeeper olarak geldim? Yani ben de serverlık da vardı, busserlık da vardı, barbacklik de vardı, vardı da vardı. Ben de bayağı bir iş teklifi vardı. Restoranlarda daha iyi para kazanabileceğimi biliyordum. Neden housekeeper'lığı seçtim? Birincisi, saatlik ücreti çok yüksekti. Ben 17 yazıyordum. Mesela buraya geldiğimde 18 ile karşılaştım. Saatlik 18 dolar alıyordum. İyi para, güzel para ama 40 saat alsanız çok iyi para. Hani bir de overtime alsanız zaten çok manyak para kazanıyorsunuz. Ama ben geldiğimden beri bana minimum iş saatlerini verdiler. Bütün J1'lara minimum iş saatlerini verdiler housekeeping departmanındaki. 32 saat sözleşmenize göre. Hatta son 2 haftamda 32 saatin altında vermeye çalıştılar bana ve diğer öğrenciye. Hani ya görüyoruz, kendi Meksikalı akrabalarına 60 saat veriyor haftada. 40 saat full time veriyor, 20 saat overtime veriyor. Meksikalıydı direktör falan. Hani bu shiftleri ayarlayanlar. Sonra bana 32 saatin altında vermeye çalışıyor. Hani ben zaten işten çıksam, başka işe girsem, 40 saat çalışsam saatlik 14-15 dolardan daha çok para yapacağım zaten. Öyle olunca anlaşamamaya başladık. Ben işten ayrılmak durumunda kaldım. Ama ilk işimden ne kadar kazandım hemen söyleyeyim. İlk haftaki paycheck'im 437 dolarmış. Çünkü tam paycheck'in ortasına mı denk gelmişti? Öyle bir şey olmuş galiba. 437 dolar. Sonraki paycheck'im 909 dolar. Sonraki paycheck'im 880 dolar. Bundan vergi çıkılmış hali bu arada. Vergi de ödüyorsunuz. Yani aslında bundan daha fazla kazanıyorsunuz ama vergi kesiliyor. Sonraki iki paycheck'im direct deposit 989 dolar almışım.
Ondan sonra işte bu son 2 hafta bana artık böyle saat vermemeye başladılar. Ben de artık sponsor arıyorum, işte HR'a gidiyorum, kimse yardım etmiyor falan. Ayrılmayı düşünüyorum. Ayrıldım zaten. En son ayrıldıktan sonra yatmış. 272 dolar yatmış. Tam tamına 3500 dolar almışım. Ne kadar çalıştığımı hatırlamıyorum. 2 ay falan herhalde. 50 küsür gün falan herhalde. Tam emin değilim şu an. Sonra hostel. Hostelden ilk aldığım paycheck 105 dolar. Hosteldeki paycheckler burada. 105 dolar almışım. Bir gün bir yere gitmiştim çalışmaya. Social Security'nin falan gelmesini bekliyorduk, diğer paychecklerimi yapması için. Sonra 746 dolar almışım. 1000 dolar almışım. 1115 dolar almışım. 955 dolar almışım bir paycheck'te. Bir de 832 dolar almışım. Hostelden de 4750 dolar almışım. SSN'i vermemiştim şeyde. Bildiğiniz gibi ikinci işten, ilk işimden ayrılınca ikinci iş olarak restoranta girdim. Food runner'lık, busser'lık yapıyorum. Bir yandan da barback'lik yapmaya çalışıyorum. Bartender olmaya çalışıyorum. Zaman içinde inşallah olurum. İlk paycheck'lerim bunlar. Birisi 832 dolar, birisi 703 dolar. Daha gidip yatırmadım hesabıma. Daha yeni aldım. Bu videoyu çekmek istiyordum. Paycheck böyle veriliyor. <clears throat> Bunlar özetleri arkadaşlar. Şimdi oradan da 1535 dolar almışım ilk paycheck. Haftada bazen 3 gün, bazen 4 gün çalıştım. Ve tip de alıyorsunuz bu arada. Totalde arkadaşlar 9000,
Yeah.
9500. Şöyle bir küsuratı var. 9700, 9800 falan burası. Ama tip olayı var. Şimdi ben housekeeper'ken de tip buluyordum. Bir gün mesela 60-80 dolar bulduğum olmuştu bir günde. En yüksek olan olmuştu. Yani genelde de 10-20 dolar. Sizden önce çalmazsalar odaya gidip bulabiliyordunuz. Onun dışında restorandan da her gün 10-20 dolar cash tip alıyorum. Serverlardan falan. 10.000 doları geçti. Tahminimce 10.500 dolara yakın olur. 1000 dolara yakın neredeyse tip almışımdır. Yani 700-800 dolar tip almışımdır. 10.000 doları geçti kazancım. Ama dediğim gibi mesela ben o ilk işimde 18 dolar, hani 40 saat full time alsaydım, hatta overtime alsaydım, overtime bırakın ya, 40 saat alsaydım tam, yani sırf oradan 3000 dolara yakın para alırdım. Sırf birinci işimden zaten ben 3 6 9 bin dolar yapardım. Yani 15-20 bin dolar yapardım. Yapan arkadaşım var. Aynı otelde çalışıp full time alan aynı ücretten. Ya da mesela iki tane başka arkadaşım var. Yine yüksek ücrette. Birisi dishwasher, biri housekeeper. Buradaki benim bulunduğum bölgede ücretler çok yüksek arkadaşlar. Full time alıyorlar, üstüne overtime alıyorlar. Onların da mesela 10 bin dolara geçmiştir, 20 bin dolara gelmiştir. Ama ben ilk işimde 2 ay saat alamadığım halde Hani ikinci iş burada konaklamayı ben halledemediğim için bildiğiniz gibi hostelde önce bir gönüllülük çalışmaya başladım. Çalışmama karşılık kalmaya başladım pardon. Sonra burada ben çalışmaya başladım falan. Böyle hiç beklemediğim şeyler oldu. Yani bunlarla beraber ben yani 10.000 doları geçtim. Yani net yatan zaten vergileri falan. Abi bir de vergileri almıyorum ha. Bir de Türkiye'ye dönseniz vergileri alsanız 10.000 doları da geçiyor. Ben vergiler kesilmiş şekliyle 10.000 dolar almışım. Bir de bunlardan vergi kesiliyor. Vergilerle beraber birkaç bin dolar alırım. Dönsem mesela alırım ya da burada belli bir düzeyin altında çalışıyorsanız, belli bir düzeyin altında kazanıyorsanız vergileri iade yapılıyor diye biliyorum. Öyle 10.000 dolardı benim hedefim. 10.000 dolar yaptım. Bütün zorluklara, bütün beklemediğim şeylere rağmen, ilk işimden ayrılmak zorunda kalmama rağmen falan. Öyle arkadaşlar yani yaptım. Şu an ne kadar param var derseniz 1500 dolar şurada paycheck'im var gördüğünüz gibi. 25-26 dolar şeyimde var cüzdanımda. 10 dolar da hesabımda var. Çünkü ben buraya kredi çektim de geldim. O krediler işte ben buradayken ödeyemeyince bazıları takibe düşmüş falan, yasal şeyler falan, işte faiz binmiş.
Where is the money?
3 bankadan ben totalde kredi çekip gelmiştim. 2 tanesini tamamen kapattım. 0 TL borcum var. Bir tanesine de şu an 40 bin lira falan borcum var. Ona da işte aylık 3-5 bin lira, 3-5 bin lira ata ata bu yıl içinde ya da işte önümüzdeki yıl Mart ayından 22 yaşımdan önce bitireceğim. Bildiğiniz gibi Amerika'ya 21 yaşımda geldim. Hedefim 22 yaşımdan önce bütün borçlarımı kapatmak. Çünkü ben buraya millet sıfırdan geldim diyor ya, ben eksiyle geldim abi. Ben hani binlerce lira borçla faizle geldim. Hani annem babamdan almadım. Eşten dosttan alsanız aldığınızı ödersiniz. Belki 300-500 üstüne güzellik yaparsınız ama bankadan alınca böyle faiz de biniyor. Faizli veriyor zaten size borcu. Onun dışında dediğim gibi ben buraya sıfır gelmedim. Eksiyle geldim. Hala onu kapatmaya çalışıyorum. Bir problem olmazsa 22 yaşımdan önce, yani 2023 Mart ayında tamamen bütün borçlarımı sıfırlayıp artık buraya sıfırdan gelmiş insanlar gibi böyle kendimi sıfırlamak istiyorum. Ondan sonra güzel başlangıç yapabilirim. Bu kadardı. Bu arada dediğim gibi tipli işler, restoran işlerinde her zaman para var. Benim gibi çok beklemeyin. Eğer ilk işinizde seziyorsanız böyle bir sorunlar olacağını, para kazanamayacağınızı, arayın sponsorunuzu değiştirin. Değil mi? Bana böyle böyle yapılıyor. Çünkü ne kadar erken gelip ne kadar erken o işlerinizi ayarlarsanız o kadar çok para kazanırsınız. 20.000 dolar kazanan arkadaşım bile var 3 ayda, 3,5-4 ayda. İki işinde de tip alıyordu çünkü. Var yani, güzel paralar kazananlar var. Ya ben bile yani aslında şu an Türkiye'ye dönsem bütün borçları kapatıp üstüne bir 4-5 bin dolar da bana kalıyordu.
Dediğim gibi herkese bol şans. Bakalım hayat neler getirecek bize. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Birçok video hazırladım. Work and Travel'da başıma neler geldi, neler yapıyorum paylaşıyor olacağım ve de Amerika'da neler yapmamız gerekiyor. İşte kredi skoru vesaire vesaire, bunları da hayatımı gösteriyor olacağım. Ayrıca da kanalda Amerikalılarla beraber size İngilizce dersler veriyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.